Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber tabii ki de baştaki gibi P U B G oynuyoruz ve Part iki. Ali'nin de kanalı var.
Evet arkadaşlar, beni zaten başlık başlık başlıkta etiketledi, konuşamadım.
Ali.
Nasıl oynayacağız bugün sizlerle?
Tamam. E, P U B G'de Nus. Zaten benim, benim zaten daha önce de bir P U B G videom var.
Parti
Yani, yani benim, benim de kanalım, kanal, kanalımda var ama Ali'nin kanalında galiba ilk, değil mi? Evet.
çektim burada.
Evet yani şey.
Az önce bir, bir hala yüklenmedi hatta.
He evet hala yüklem, yüklenmedi ama şey bu video burada arkadaşlar yüklendiğinde önünde şeyi yüklenmiş olur ve önünde şimdi şey e, tam El neredesin?
Neredesin? Naber çöp kovasıyla dalacağım.
Aha. Tamam lan geç.
Sen bana çöp kovasıyla dal. Vah!
Ah, alamadık. <laughs> Ama Ali benim de karakter büyük. <laughs>
<laughs>
Ali bak. Ali sen bana e, takip isteği at. Tamam.
Attım.
Beraber ettim ettim.
Kabul et. Hı.
Ali, Ali bak bence olabildiğimizce şey yani fazla bir ev ev olan yerlere gidelim ki Ali.
Burada M dört çok var.
Ama buralarda ama insan çok ölebiliriz. Bu da var Ali.
Bu işi bana bırak. Tamam mı?
Ali tam tam hadi gel. Dikkat. Ali burada burada tam burada bayağı bir şey var. Ben çanta aldım burada arkadaşlar. Tam Ali orada kim var? Geliyorum.
Tamam ben...
M dört yüz on altı aldım.
Evet, M dördü bana versen çok iyi.
Niye? Ali ben M dört yüz on altıyı ben aldım.
Silah bırakmadın ama bana ha.
Lan. Ali bana kim vuruyor?
Botlar yüzünden öleceğiz.
Niye ki?
İki kişi var.
Bakalım nerede? Şu adam. Şu adam buru bir yerlere kaçtı. Aa bak şuna. Kaçıyor lan. On... Aa, pusuya düşürüldük.
Abi ölme.
Ali, Ali, hadi bu iş sende. Ali ben burada böyle kalayım. Sen de. Ali sen de mi?
Tabi tabi zaten kurtarma şeyimiz var.
Hayır Ali, bir sana sıkacak.
Kurtarma şeyimiz var ha.
Kim? Evet, evet doğru ya. Ölümüz yani geri geleceğiz ama olabildiğimiz ama fazla dayanalım ki en azından insanlar hani ölsün ki, değil mi Ali?
Buraya atlamayalım. Hı.
Ali biraz ayıp değil mi? Giydin ya. Lan niye bu rakip takımı şey yanında? Oğlum herkes bizden yaralanıyor. Hadi gel biz beraber böyle bir takılalım. En azından Ali öldürürken son, son bir kez daha şöyle şöyle takılırız değil mi Ali? Tamam mı? Ali niye oraya gidiyorsun? En azından adamlar ölür de.
Aga be.
Abi.
Biz de ölüyoruz.
Abi sonumuz böyle mi olacaktı be? Dur benim <laughs> Bence saldırmamız lazım oğlum.
Sonunda böyle olacağını bilmiyordum.
Saldırmalıyız buraya. Çünkü burada.
Sonunda böyle olacağını bilmiyordum.
<laughs> Ali. Şimdi bak.
Mezarda bile konuşuyoruz.
<laughs> Ali bak şey dört ve üç numaranın yanına gidelim, tamam mı Ali?
Belki bizi diriltirler.
dört ve üç numaranın direkt yanına gideceğiz.
Hı hı.
dört ve üç numara. Evet tam altımızda var. Oraya tam Ali. Bak biz dördümüz olursak yani en azından birimiz şey yerde sürünürse birimiz kurtarabilir. Değil mi Ali?
Hep birlikte dolaşalım.
De, çok insan var evet. Bak şu dört numaranın ben yanına gidiyorum Ali. Şu dört numaranın yanına. Lan bana Uzi verdiler. Uzi verdiler.
Bana da Uzi iyi silah.
Ha M dört yüz on altı aldılar.
Uzi iyi silah.
İyi. Ama mermisi az geldi ya.
Ben iyiyim. Ben Uzi'yi iyiyim.
Hayır. Ali bana gene saldırıyorlar.
Hı?
Yardım lazım.
Hayır. Kim saldırıyor lan?
Ali bak. Tamam Ali. Biz hep beraberiz. Tam saldırmıyorlar. Tamam biz, biz hep beraberiz iyi. De benim canım az biraz.
Uzi ile dalıyorum adamlara.
Ali neredesiniz? Ben de geliyorum.
Yanına geldim. Bak yanındayım.
Tamam benim, benim, benim canım biraz doldurmam lazım ya. Benim canım biraz az.
Kar ya.
Tamam bu kadar yeter. Ali ben artık saldırıya gidiyorum.
Hayır ölme bak.
Adamlar or. Tamam ölmeyeceğim. Lan ad adamlar orada. Ad adamlar orada. Oradalar. Orada orada. Kanka şu he kötü de lan Ali dur şu dört üç numaranın yanına gitmeliyiz.
İnternet kötü.
Ki aa bak şurada birisi var, şu ölsün gitsin. Tamam öldü şu. Gariban. Kurtulamadı. Tamam ne yap ne yap ne yap.
M dört buldum ama mermisi yok.
Aga be. Ali ne oldu? Neredesiniz? Bir şey mi oldu? Çünkü, çünkü bir ses geldi senden. Lan hayır hayır.
Ya ben öleceğim hayat.
Ali bize çok fazla vuruyorlar.
İnternet yok.
Işınlanıyorum ben.
Nereye?
E istediğin yerde ışınlanıyorum. Ali ne yapacağız? Benim, benim canım az da. Ama seninkisi full Ali. Ali sende biraz bir ilaç ilaç var mı sende?
Çünkü ben hiç karda dalaşmadım. Var.
Hani Ali bari onu bari ben alsaydım ya. Ali A K M işte el ben kullanırım.
A K M var. Al.
Tamam şu Uzi'yi yerine A K M'ye alayım.
Bir de Scarlet'e vereyim mi?
Ay, teşekkürler.
Al.
Sen de tam tam. Başka gerek yok. Yok yok. Bende M dört, M dört yüz on altı var. Sende kalsın.
Yok Scarlet. İyi tamam.
Dur, dur orada bir, em, em, birisi var Ali. Ali Ali. Ali içeride kalalım. İçeride kalalım.
Biliyorum birisi olduğunu, o yüzden gidiyorum oraya.
Ali bak ölmeyelim.
Mermi toplayacağım. Mermi, o yüzden adam öldürmeye çalışıyorum.
He mermi. Evet.
Dur çarpıyı da alayım.
Tamam bravo. Hadi nazar değmesin inşallah. Amin. Şimdi arkadaşlar tamam bu üç numarayı buldum. Ali sen neredesin? Tamam Ali sen gel. Ve maalesef ki dört numara şehit düştü. Maalesef ki şehit düştü. Yarı yolda arkadaşımızı kaybettik. Uzuntuya vermiyoruz. Devam. Da dört numara nerede ya? Aa, unutmuşsun. Bende beyin yok. Lan hayır. Ali.
Gel.
Ali. Ali pusuya düşürüldük. Sen onu öldür. Tamam.
Gel yanıma.
Ali. Ali ben ölüyorum ölüyorum. Yerde sürünüyorum.
Dur.
Bana yardım et lütfen. Lan, lan ne oldu bana bir şey geldi. Ali bana. He. Tamam. Teşekkürler Ali. Ali teşekkürler sana.
Ecem inşallah gelmiyorlardır.
Bizi görmediler değil mi? Gören o zaman lan benim canım niye bir anda azaldı?
Gördüler.
Dur ben canımı, evet bana bir tane bir kit lazım.
Vereyim mi kit?
Bende ancak bir sargı bezi var. Allah senden razı olsun Ali. Teşekkürler. Dur ben de sana M dört yüz on altı vereceğim.
Hayır hayır hayır.
Niye?
Var ama mermisi yok bende.
He ben sana o zaman onun mer, mer, mermisini atarım. Ay dur. Öyle üç numaraya bence bir yardıma gidelim.
Bende de.
Ölebilir. Nerede o?
Uy, iki kişi öldürmüş.
Oo bravo ona.
Adamın dibi.
E ben değil bak bir keresinde bak adamların dördü de bir takım.
M dört buldum.
Bugün bak arabayla adamlar bana sıkıyor canım böyle çeyrek.
Hayır ölüyorum ben, çok kötü. Vurdu beni.
Neredesin? Geliyorum. Geliyorum neredesin?
Ay çabuk lütfen.
Nerede? Tamam gel.
Gel gel gel.
Dur dur seni buradan taşımam lazım.
Hayır kurtar kurtar. Yok adam yok.
Görürler.
Ya yok Ayaz ya.
Dur tam.
İndim ben.
Tamam.
Kurtar hadi.
Kurtaracağım. Da adamlar gelmesin.
Ölüyorum.
Hızlı olun tamam kurtaracağım seni. Ama senin e, öyle iyile, iyileşebilirsin değil mi Ali?
Yok iyileşemem. Kit lazım.
Sen de tamam sana ben kit atayım.
Hızlı ama.
Dur. Dur ben sana şuradan atayım. Al sargı bezi. Tamam. Heh, bırak.
Kit atmadım ki.
Attım al.
Ya sargı bezi o. Kit değil o.
Dur tamam. Dur tamam sana bir tane atayım şuradan. Bir tane yeter.
Yeter yeter.
Tamam.
Nerede?
Gel.
Gel.
Bak.
Bak şurada var. Ben de bir tane kaldı. Artık yarı yarıya bölüşürüz Ali. Yani yarı dur.
Kullandım ben.
Tam bravo iyi. Ben de şu, şunu alayım, tamam Ali gel.
O B S bu arada çok iyi silah.
İyi ama ben almadım. Onu sen alırsın dedim.
Ben de.
Ali Ali bizim adamın canı aza aza benziyor.
Son iki kişi. Yo tam.
Ha evet evet çok meşgulüm.
Son iki kişi ha.
Ali
Ben onların nerede olduğunu biliyorum.
Ali bak gitmeyelim. Bak sen Ali ama Ali bizim vururlar he.
Bak.
Gitmeyelim.
Vuramaz. Adam bot bot. Gördüm adamı. Adamı ben kaç saattir izliyorum ölmeyeyim diye hep.
Aa Ali Ali. Ali Ali bak senin şey e, videonda yüklenmiş şey bana şey bahsettiği şey geldi bildirimi.
Tamam biliyorum.
Nerede tam?
Öldürdüm adamı.
Tamam sen onu al. Bir tane daha var mı burada?
Var.
Ay evet. Nerede lan?
Ya yanımda.
Oğlum bizim nerede?
Aseleyiciyi yenmişim.
Oha. Ben şuna şöyle alayım. Tamam.
Ölmememiz lazım.
Ali bence şu üç numara bir ya, ya, yardıma gidelim. Lan adam tek kişi hep savaşıyor, biz ise kalıyoruz.
Adam kesin M V P.
Bence de bizim
Evet öleceğiz.
Ali.
Alan geldi, alan geldi.
Ay Ali yok Ali. Bak fark ettiysen şu anda biz çemberin içerisindeyiz.
Biliyorum. Ama şimdi çember küçülecek.
Evet Ali et, et küçüldü.
Biliyorum ben adamın nerede olduğunu.
Evet tam şöyle şöyle.
Gelin beni takip edin.
De Ali adam ya çemberin dışındaysa oraya oraya git gitmeyelim fazla.
Ortada bir yerde. O yüzden biliyorum dedim.
İşte burası zaten orta.
Yukarıda.
Ali bence evet öldürelim.
Yukarıda yukarıda.
Ve bunda ise inşallah partide bir birinci olacağız.
Hayır. Bence sen, siz aşağıda durun. Ben yukarıdan sıkayım.
Tamam. Tamam.
Varsa.
Ali, Ali bak bence buradan böyle daha gözü gözüküyor he.
Siz aşağıda durun yanınıza gelirse diye.
Tamam. Hayır.
Nerede?
Hayır Ali. Ali öleceğim.
Gel.
Ali yardıma gel, öleceğim buradan.
Adam çok iyi sıkıyor.
Evet. Adam neredeyse beni öldürüyor. Ali yardıma gel. Öleceğim.
Dur. Öleceğim ben de.
Ali, Ali öl.
Gel.
Kazandık. Oh be. Kazandık.
Adam M V P.
<laughs> Evet kazandık.
Zafer heykelini dik, diksenize.
Aa.
Diksene.
Ya bu adam gitsin, ben gitmeyeceğim.
Tamam sen zaten dikemiyorsun.
Evet. Sende de yok. O zaman da bu adam bende yok oğlum.
Bende de yok.
O zaman bu adam niye dikmiyor lan?
Sis bombası attım.
Ben de
Bomba da attım. Her şeyi attım.
Hmm. Ben sis bombası atacağım lan.
Bütün mermilerimi harcıyorum.
Gel lan buraya. Hmm. Ben de.
Bütün mermilerimi harcadım.
Ben de. Ben de tepeye doğru sıkacağım. Yeah.
Ben de havaya.
Eğleniyorum.
Hepsi bitti lan.
He lan. Beşte bitiyor, az kaldı.
Aga be.
<laughs> Ama ama Ali bak ben tam ölecekken Eli ama bak ben tam ölecekken şey.
Çak. Adam bir vurdu.
Evet bizim üç numara bir vurdu. Bak bence M V P o. Ha?
O zaten bak.
Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın benim kanalıma ve yeni kanalıma. Ve ve arkadaşlar bu tür videoları istiyorsanız yorumları deyin. Bay bay diyelim. Bay bay.
Bye bye.
O ne biçim bir sesti lan?
<laughs>